Münafık sadece kendini ön planda görür. Kendini yüceltilmesini ister. Sadece merkezde kendisi olsun ister. Resulullah'ın zamanında münafıkların tavrı oydu. Mesela yanına geliyor, vahiy katibi olarak geliyor. Ama tek amacı ahlaksızlık ve alçaklık yapmak. Peygamberin kendince haşa bir açığını bulmak. Onun için aylarca, yıllarca yanında kalıyor. Vahiy katipliği de yapıyor. Yazıyor da, konuşuyor da. Zahiren bakan, ayet ediyor siz onlarla konuştuğunda dinlersiniz diyor. Yani makul birisi gibi gösteriyor kendini. Ama peygambere müthiş bir haset vardır münafıkta. Başarılı müminlere karşı da müthiş bir haset vardır. Hazreti Ali şehit etmelerinin nedeni münafıkların Hazreti Ali'nin başarısını kıskanmalarıdır. Çünkü kendileri ön plana geçmek istediler. Hazreti Hasan ve Hüseyin'i şehit etmelerinin nedeni de, Hazreti Osman'ı şehit etmelerinin nedeni de aynı nedenlerdir. Yani sahabe-i güzini şehit etmelerindeki neden hasettir. Kendi ön plana çıkartmaktır. Nitekim sonra kendileri ön plana çıktılar ama helak oldular. Allah helak etti. Hepsini teker teker. Münafık diğer müminlerin ve imamın başarısına tahammül edemez. Yani onu en çok canını yakan olay odur. Bir imamın, peygamberin başarısı. İki, peygambere yakın olan insanların başarısı. Çok ızdırap çektirir. Çok. Mesela bak Hazreti Ali hemen peygamberimiz vefatından sonra şehit ettiler. Çünkü onun sevildiğini biliyorlardı. Tahammül edemediler. Kendileri ön planda olmak ister. Onun için bir müminin başarısını gördüğünde münafık kahredici azap duyar ama yani bir insan dayanacağı bir azap değildir. Fakat münafık hayvani bir direnci vardır. Beden direnci. Allah azap çekmesi için onu, onu yaratır. Yani acıya dirençlidir. Çok şiddetli acı çeker ama direnir. Ona tahammülü güçlüdür yani münafığın.